Ne yapacağız biliyor musunuz? Bugün oyunumuzu telefon gibi yapacağız. Yardım ve desteğe basıyoruz. Dur anne. Video çekiyorum burada. Arkadaşlar burada mesaj bırak'a basacağız. Ve durun bekleyin arkadaşlar. Buradan çıkacağız. Durun. Bekleyin arkadaşlar biraz. Ondan sonra bekleyin birazcık arkadaşlar, bekleyeceğiz. Bir dakika olmasını bekliyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Sizin için feda edeceğim arkadaşlar. Hadi bakalım. Melody, when you from it, what to momino, what. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Bunu yapabilirsek biz çok iyiyiz arkadaşlar. Hadi bakalım. Demet Akalın.
Sularını öğleden sonra Ankara'ya gelerek seçim sonuçlarını AK Parti Genel
Ne dedim bilmiyorum arkadaşlar. Hemen.
Size bir duyuru yapıyorum.
Merkezi'nden takip etmesini bekliyoruz. Ancak diğer genel başkan yardımcıları oy verdikleri seçim çevrelerinden kendi bulundukları
Yeni gelen Merdi miydi karakterin adı neydi?
Melody.
bölgelerden Ankara'ya gelmeye başladılar. Örneğin AK Parti Sözcüsü Levent Çelik Ankara'ya ulaştı geçtiğimiz dakikalarda seçim sonuçlarını da AK Parti Genel Merkezi'nden takip edecek.
Melody çok güçlü bir karakter. Kazanırsanız her
Diğer genel başkan yardımcıları da saatler ilerledikçe AK Parti Genel Merkezi'ne
maç yaptığınızla onunla oynayın.
Evet arkadaşlar, ben o karakteri denedim birazcık.
ulaşmış olacaklar. Ben biraz aslında kameraman arkadaşlarımla birlikte AK Parti Genel Merkezi'nin önünü göstermek istiyorum.
Vallahi öyle arkadaşlar.
Çünkü hatırlanacaktır, Cumhurbaşkanı Erdoğan burada her seçimin ardından bir balkon konuşması gerçekleştiriyor.
Arkadaşlar.
Seçimin
Arkadaşlar böyle kaldı arkadaşlar.
burada vatandaşlara hitap ediyor.
Kaybettim bozuldu.
Ben de biraz döneceğim AK Parti Genel Merkezi'ne doğru daha iyi anlatabilmek için.
Şaka mı yapıyorsun Ferhat?
Bize böyle sağ taraftan başlayalım hemen.
Arkadaşlar durun bekleyin. Durun durun.
Çeşitli basın mensuplarının aslında kanalların canlı yayın araçlarını görüyoruz.
He arkadaşlar bozulmamış ya.
Çok sayıda basın kurumu bugün takip edecek AK Parti Genel Merkezi'ne.
Oh.
Hemen sola doğru döndüğümüzde burada bir LED ekran görüyorsunuz.
Ne? Ne?
Çok sayıda vatandaşın buraya gelmesini, burada hazır bulunmasını, Cumhurbaşkanı'nın hitabını AK Parti Genel Merkezi'nden dinlemesini bekliyoruz.
Ne oldu az önce? Hayır. Durun arkadaşlar bekleyin.
Bu nedenle LED ekranlar AK Parti'nin birçok noktasına kuruldu.
Şimdi kapatacağım. Arkadaşlar şu an çok büyük bir tehlike yaptım.
Söz buralara da.